Şeyh Behaettin öyle, Saadüddîn-i Kaşgârî var. Molla Câmî'nin hocası. Çok büyük Allah dostu. Mübarek diyorlar ki Saadüddîn Kaşgârî. Bu büyük mertebeye, bu manevi mertebeye nasıl ulaştınız şeyhim? Mübarek diyor ki sadıklarla beraber oldum ve o sadıklara olan saygımı arttırdım. Bunu nasıl arttırdınız? Ben bu saygıyı bir kediden öğrendim. Bir gün bir kediyi takip ettim diyor Saadüddîn Kaşgârî. Kedi farenin deliğinin tam kapısına, tam önüne pusu kurdu ve orada saatlerce gözünü başka bir tarafa çevirmeden, gözlerini, göz kapaklarını açıp kapatmadan devamlı surette deliğe baktı. Saatlerce. Saatler sonra fare kafasını çıkarttığı anda kedi atladı ve fareyi yakaladı. Ben kendime bunu gördükten sonra dedim ki, ey utanmaz Saadettin, şu kedi rızkının peşinde, rızkını elde etmek için saatlerce gözünü kırpmadan, sadakatle ve nefes bile almadan neredeyse fareyi bekledi. Kapıda o kadar sessiz, sakin ve saygılı bir şekilde başını hiç hareket ettirmedi. Sen her gün hocanın sohbetinde bulunuyorsun ama aklın hep başka taraflarda. Bırak göz kapaklarının açılıp kapanmasını. Başın bir sağa gidiyor, bir sola gidiyor. Bir senede gidiyor, bir çeke gidiyor. Başın, aklın hep başka bir taraflarda. Hocanın huzurundasın. O sana ücretsiz bir şekilde devamlı surette İslam ilimlerini öğretiyor ama sen ona hiçbir saygı göstermiyorsun. Dünya hayatını ve ahiret hayatını kurtarmak isteyen bu şahsa karşı hiçbir saygın yok dedim. Kendimden utandım. O günden sonra hocamın sohbetine çok daha fazla dikkat ve özen gösterdim. Tıpkı Muhammed Aleyhisselam'ın sahabeleri gibi. Muhammed Aleyhisselam sohbete başladığında biz talebeleri sanki başımıza bir kuş konmuş da hareket edersek kaçacakmış gibi onun sohbetini dinlerdik diyor. Bak sahabilerdeki, Allah'ın selamı onların üstüne olsun. Sahabe efendilerimizdeki sohbet dinleme adabına bakın. Başımıza sanki bir kuş konmuş. Hareket ettirsem başımı, bir kaldırsam baksam efendime, kuş kaçacakmış. Öyle hissediyoruz. Onun sohbetlerine böyle bir saygıdayız. Ben bu saygıyı elde ettiğim anda Allah derecelerimi arttırdı. Hocama olan saygımdan dolayı Allah derecemi arttırdı. Bugün insanlar bize saygı gösteriyor ve ilim meclisimize geliyor, sohbetlerimizi izliyorlar. Saadüddîn Kaşgârî, Allah ondan razı olsun. İşte Allah dostlarının huzurunda böyle olman gerekiyor. Böyle olursan Allah seni sadıklardan yapar. Şimdi Kur'an diyor ki Ya eyyühellezine amenu ittakullah. Ey iman edenler Allah'tan korkun. Ve kunu ma'as sadıkîn. Ve sadıklarla beraber olun. Yani Allah ayette kendisinden korkmanın yolunun sadıklarla beraber olmaktan geçtiğini söylüyor. Onlarla beraber olursan gerçek manada korkarsın. Gerçek saygıyı Allah'a böyle gösterirsin. Bu sadıklarla beraber ol, bu alimlerle beraber ol. Bunu söylüyor. Ve sen diyorsun ki ben çok seviyorum.
Ben hocama aşığım, ben hocamı çok seviyorum. Ama sevgi sözü boş bir söz. Herkes bazı insanları sevdiği iddiasında bulunabilir. Ama iddia sahibinin bunu ispat etmesi gerekir. İspat neyle olacak? Disipline uymakla. Hocanın sözünü dinliyor musun, dinlemiyor musun? Hocanın disiplinine, onun gösterdiği disipline uyuyor musun? Adımlarını takip ediyor musun? Etmiyorsun. O zaman seviyorum sözü boş. Çünkü hocan Muhammed Aleyhisselam ve sahabelerini takip ediyor. Sense aklının hevasındasın. Hem hocamı çok seviyorum diye bir iddiadasın, hem de onun disiplinine uymuyorsun. Bu böyle boş bir iddiayla bu iş olmaz. Allah'ın kullarına bakışı da aynen bu şekildedir. Allah'ı sevdiğini iddia eden bir sürü insan var ama namaz kılmıyorlar. Allah'ı ben çok seviyorum hocam. Yanıyorum Allah'ım için. Her gün ona şükrediyorum. Namaz var mı kardeş? Yok. Şükür boş. Sadece dille şükür yapıyorsun. Sen davanda haklıysan her gün 5 defa içtimaya gidersin. Devletimi çok seviyorum. Asker kaçağısın. Ben bu devleti çok seviyorum. Yaşın olmuş 35, askere gitmiyorsun ya. Sen ne ayak yapıyorsun ya? Hem asker kaçağı hem devletimi çok seviyorum diyor. Böyle sahtekar olur mu? Hem Müslümanın diyor Allah'ın aşkıyla yandığını iddia ediyor. Hem de sohbet kaçağı. İlim kaçağı, namaz kaçağı. Sohbete gelmiyor. Namaza gitmiyor. Camiye gitmiyor. Mescide gelmiyor. Ya böyle Müslüman olur mu? Sen kimi kandırıyorsun? Disipline uymuyor ve Allah'ın dostu olduğunu iddia ediyor. Böyle dost olmaz. Sen aldatıyorsun, kandırıyorsun. Dolayısıyla bir adamın sevgi iddiası ispat ister. İspat adımları kime uyuyor? Disipline uyuyor mu? Disipline uymuyorsa boş. Sevgi sözü, sevgi sözcüğü boştur.